Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir açılış, farklı bir konsept ve farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu aslında videolarımın altında her 3 yorumdan bir tanesinde mutlaka okuduğum, Instagram'dan hikayelerimde olsun, soru cevap oluşturduğumda olsun ya da DM'den bana sorulan ya da yazılan, merak edilen bir konuyla ilgili konuşmak istiyorum. Evet, siz zaten bunu başlıkta gördünüz. Kendimi nasıl motive ediyorum? İşim ve evim arasında nasıl denge kuruyorum? Aynı zamanda bunun içerisine bir de YouTube ekleyince bunların hepsine nasıl yetişiyorum ve nasıl bu kadar pozitif kalabiliyorum? Hep gülüyor muyum? Depresyon atakları yaşıyor muyum? Annemin vefatından sonra nasıl bu kadar güçlü kalabiliyorum? Sizlerin bana yönelttiği en çok sorulardan bir tanesi bu. Ve gerçekten çok enerjiksin, çok motive ediyorsun. Yorumlar gerçekten en azından 3 kişiden birinde mutlaka görüyorum. Ve dedim ki gerçekten insanlara güzel bir enerji veriyorsam, gerçekten bir şekilde motive edebiliyorsam, bu sizin yorumlarınız doğrultusunda çektiğim bir video bu arada. O zaman dedim ben neler yapıyorum? Benim gibi yaşayanlar çünkü gerçekten çok paylaşan oluyor. Benimle aynı şeyleri yaşayıp bana yazan çok fazla insan var. Hepsine dönmem elbette ki mümkün değil. Yardımcı olabileceğim herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bildiğim veya bildiklerim konusu hakkında. Yanında bir de mesleğimle ilgili çok fazla sorular soruluyor. Hemşireliği nasıl kazandım? Mesleğimi seviyor muyum? Bu tarz sorularınızın cevabı bu videoda bence açıklığa kavuşacak diye düşünüyorum. Evet, kahvelerimizi yaptık mı? Hazırsanız videoya başlıyorum. Ve ajandamı getirdim yanımda. Çünkü bu ajandaya her şeyi not ettim. Sizlere gerçekten faydalı olabilmesi adına oturdum ve kendimi tanıdım. Gerçekten sizin sayenizde kendimi tanıdım. Yani gerçekten pozitiflik yayıyorsam, enerji verebiliyorsam insanlara ben neler yapıyorum? Kendimi iyi hissetmek için ne yapıyorsam bunların hepsini not aldım. Evet, gerçekten yaptığım her şey biraz sonra sizlerle olacak. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ilk defa kanalıma gelenler için, ilk defa beni tanıyacak insanlar için ufak bir hayatımla ilgili özet geçmek istiyorum. Zaten beni tanıyanlar bilir. Abone olmadıysanız zaten şu anda abone olursunuz diye düşünüyorum inşallah. Adım Gamze ve siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben 26 yaşıma girmiş olacağım. Şu anda 2 gün var. 5 aylık evliyim. 5 yıldır sevgili olduğum ve şu anda da 5 aylık evli olduğum bir eşim var. Çok mutlu, huzurlu bir yuvamız var çok şükür şu anda. Balıkesirliyim. 2 yıldır hemşirelik mesleğimi sürdürüyorum ve bu mesleği gerçekten çok severek yapıyorum. Zaten detayları az sonra sizlerle konuşacağız. 2019 herkes için çok kötü bir yıl olsa da benim için gerçekten ekstra bir kötü yıl oldu. Zaten bunları daha önceki videolarımda biliyor çoğu kişi. O yüzden kısaca bir özet geçeceğim sadece. 29 Nisan'da annemi kaybettim ve ondan sonra hayatım benim için tamamen bittiğini düşündüm. Yani belki de bunu izleyen, bunu düşünen çoğu kişi aynı şeyi düşünecek. Çünkü annelerimiz bizim en hassas noktalarımızdır ve annemiz, babamız, kardeşimiz, ailemizden bahsediyorum. Ve böyle bir durumda gerçekten hani tamamen Yok olacağınızı bile düşünebilirsiniz. Hepiniz böyle düşünebilirsiniz. Bunlar çok normal. Sadece hayata tutunabilmek adına bu yaşamı bir şekilde sürdüreceksek bunu kaliteli bir şekilde devam ettirebilmek adına kendi enerjimizi kendimize yetirebilmeliyiz. Ben sizlere yaşadığım hikayemi ve daha sonra da nasıl motive ettiğimi anlatacağım. Daha fazla merak ettiğiniz sorular için bana Instagram'dan veya da bu videonun altına yazarak da sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, şimdi ilk olarak başlamak istediğim konu annemden sonraki hayatım. Yani çünkü bunu sormanızın en büyük sebebi bir tanesi mesleğim, bir tanesi annemi kaybetmiş olmam. Yani güçlü duruşum insanların karşısında, hani hep gülüyor oluşum, benim hep mutlu gözükmem insanları bir şekilde nasıl bu kadar güçlü oluyorsun, nasıl bu kadar iyi yaşayabiliyorsun, nasıl bu kadar motive olabiliyorsun buna itiyor. Ve bunun dışında da mesleğimin yorucu bir meslek olmasının dışında her mesleğin kendine göre zorluğu olması yanında zor bir meslek ve aynı zamanda hem iş, hem ev, hem YouTube'la nasıl ilgilendiğim konusunda insanlar direkt de nasıl enerjik kalabiliyorsun sorularına yöneliyor. Bunları cevaplamak için öncelikle kendi hayatımdan bahsetmek istiyorum. Evet, ilk olarak çok eski yıllarımdan başlayacak olursam gerçekten üniversiteye kadar yemek yapmayı, temizlik yapmayı hiç bilmeyen bir kızdım ben. Şöyle söyleyeyim, evet ev işlerine meraklı olsam da annemin çok becerikli ve her şeyi yapıyor olması beni birazcık geri planda bıraktı. Aslında bu noktada zaten söylemek istediğim şey gerçekten çocuklarımıza küçük yaşta her şeyi öğretmeliyiz. Çünkü hayatın bin bir türlü hali var. Belki onlar bizim yanımızda olamayacak ya da bizim onların yanında olabileceğimizin garantisi yok. O yüzden hayat müşterek, gerçekten çocuklarımıza katabileceğimiz her şeyi katıp bence öğretmeliyiz. Benim annem bana her şeyi öğretse de gerçekten annemin tek isteği oturun siz yeter ki derslerinizi çalışın. Annemin aktif bir çalışma hayatı yoktu. Belli bir dönemde sürücü kursu öğretmenliği yapmış olsa da aktif bir çalışma hayatı olmadığından, genel olarak çok da becerikli bir kadın olduğundan evle tek başına ilgilenmek ona yeterli geliyordu ve yardım istediğinde yardım ediyordum tabii ki ama ve üniversiteye kadar gerçekten hiçbir şey öğrenememiş bir kız olarak geldim. Ben ne zaman bir şeyler öğrendim? Ta ki annemin hastalığını öğrendikten sonra. Onun sonrasında ben işte o zaman gerçekten büyüdüm ve o zaman gerçekten güçlü bir kız oldum. Ben annem gerçekten bu hastalığa yakalandığında büyüdüğümü fark ettim. Büyüdüm ve gerçekten olgunlaştım. Annem bu hastalığından sonra, terapinin ağır yan etkilerinden sonra bulantılar yüzünden hiçbir şekilde kapıları açtırmadan yemek yapmak zorunda kalıyordum. Annem kokulara karşı inanılmaz hassastı ve dayanamıyordu gerçekten. Kapılar kapalı yemek yapmam lazım. Onu düzenli ve dengeli bir şekilde beslemem lazım. Çünkü babam çalışıyor, evde kardeşim var, erkek kardeşim ve ben varım. Ne yapmam lazım? Benim ona bir şeyler yapabilmem lazım. Kan değerini yükseltecek gıdalar, doktorumuzun önerisinde olan her şeyi de dengeli bir şekilde yapmaya çalışıyordum.
Ve bu zamanda ben kendimi çok fazla geliştirdim. Ev tertemiz olsun, annem ilaç almaya gittiğinde, hastaneden döndüğünde evde en ufak bir toz dahi olmasın, onun yatağı tertemiz olsun. Her gittiğinde nevresimini mutlaka değiştirirdim. İsterse 2-3 günde bir olsun. Ve her gittiğinde de evi mutlaka temizlerdim. Ve doğal ürünler özellikle kullanırdık ki akciğer olduğu için annemin rahatsızlığı akciğerine hiçbir şekilde zarar vermemesi açısından. Ve bu şekilde başlayan bir eve ilgilenme, yemek yapmaya ilgimin olması hepsi bu dönemde başladı ve bu dönemde büyüdüm gerçekten. Annemi kaybettikten sonra hayatımda dediğim gibi çok fazla şey değişti. Daha öncesinde aslında beni tanısaydınız gerçekten çok daha enerjik bir insandım. Duygularımı size anlatabilmem mümkün değil. Yani anlatsam zaten dakikalarımız yetmez burada. Bununla ilgili zaten bir video var kanalımda. Neler hissettiğimi anlattım. O yüzden bu konunun üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Yani benim için yarası büyük olduğu için ben şu anda sadece konumuza ilgilenmek istiyorum. Ve annemi kaybettikten sonra hayatım ters oldu yani. Ters düz oldu. Çevremdeki insanlar için de aynı şekilde bana nasıl davranmaları gerektiklerini bilmiyorlar. Ben kendime nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Kardeşime, babama nasıl yaklaşmam gerektiğini bilmiyorum. Ve böyle düşünürken düşünürken gerçekten ben de bir anda sevdiklerimi kaybetme korkusu oluşmaya başladı. Bunu ne zaman fark ettim? Babam ve kardeşimi babamla birlikte üniversiteden aldık Denizli'den ve tekrardan memleketimize dönüyoruz ve daha yeni bir zamanda bu, annemin vefatından sonra. Ve o gün babam her zamanki gittiği hızda gitmesine rağmen bana inanılmaz derecede hızlı geldi ve bir anda yavaşlamasını söyledim. Hatta durmasını söyledim babama. Bu birazcık hassas bir konu ama ben de normal bir şekilde atlatmadım bu durumu. Yani aslında bundan bahsetmek istiyorum size. Bir anda durmasını istedim ama otobanda olduğumuz için zaten durması mümkün değil. Ve hani yavaşlasa bile bu bana yetmedi ve ben aniden bir sinir krizi geçirdim. Bu çok korkunçtu. Bunu yaşadım ve kendimi tanıyamadım o anda. Yani elimde olmadan bir çığlık attım. Babam ne kardeşim hiçbirimiz beni tanıyamadık yani, öyle söyleyeyim. Sonrasında eve geldik, babamla konuştuktan sonra zaten sakinleştim ama anladım ki bundan sonra ben de ya araba korkusu ya da sevdiklerimi kaybetme korkusu, bunlar kalacak yani. Bunu fark ettim. Ve dedim ki eğer ki böyle yaşamak istiyorsan Gamze, çok farklı yerlere gelirsin yani. Hani normal bir birey olamazsın asla hayatın boyunca. O zaman oturdum, düşündüm ve gerçekten kendimi motive edebilecek her şey ne varsa az sonra bahsedeceğim, onların hepsine yöneldim.
Ve daha sonra bu korkumu yenmek için ne yaptım? Bu korkumu yenmek için de arabada hızlı gittiğimizi hissediyorsak gözümü kapattım. Uyumaya çalıştım, telefonla ilgilendim. İşte ne bileyim, babam zaten özellikle dikkat etti, Burak da aynı şekilde ama onun dışında böyle bir korkum olursa ben de bunu, eğer ki saçma, yersiz bir korku geliyorsa bunu bastırmak için başka bir şeyle ilgilenmeye çalıştım. Ve bu şekilde çok şükür şu anda böyle bir korkum tamamen kalktı diyebilirim. Ama ben de kolay atlatmadım ve ben de depresyon atakları evet yaşadım. Bir anda çok gülüp bir anda durduk yere gülerken ağladığım zamanlar oldu. Ve bu eşim için de özellikle aslında çok zor bir süreçti. Çünkü şöyle söyleyeyim. Annemden sonra bir anneler gününde bana mesela normalde biz hep annelerimize ortak hediye alırdık Burak'la. Ama benim üzüleceğimi düşünerek işte hani bu konuyla ilgili bana nasıl yaklaşacağını bilemediği için üzüleceğimi düşünerek bana söylememiş. Sonra hediye aldıklarını öğrendikten sonra bu muhabbet tabii ki açıldı. Ve ben söyledim hani neden bana söylemedin diye. O da aynı şekilde duygularını direkt açık bir şekilde bana söyledi. O da duygularını direkt açık bir şekilde bana söyledi. Her zaman birbirimize dürüst ve açık oluruz zaten. Bu çok önemli bu arada eşinizle olan ilişkinizde. Seni hiçbir şekilde üzmek istemedim. Zaten acın yeni ve bu konunun seni üzebileceğini düşündüm. Sana hadi gel anneme birlikte hediye alalım diyemezdim dedi. Ve o zaman benim Burak'a söylediğim sadece şunlardı. Ondan sonra zaten hayatımız tamamen bu konu hakkında düzenlenmiş oldu. Eğer ki sen bana bunu hissettirirsen annemin olmadığını, ben o zaman daha çok acı çekerim. Senin annen beni üzecek hiçbir şey yapmadı. Senin annen benim her zaman başımın tacı. Herkesin, yani annemin yerini kimse tutmasa da annenin yeri de benim için çok farklı. Bana yaptığı iyilikler, fedakarlıklar, bir annenin yapabileceği gerçekten bir kayınvalidenin yapabileceği şeylerden çok daha fazlası. Benimle güler, benimle ağlar, onunla dertleşirim. Gerçekten Halide annemin yeri çok farklıdır bende ve senin annenin hiçbir suçu yok, senin hiçbir suçun yok, benim de bir suçum yok ve o yüzden de bana bunu hissettirme dedim. Yapılması gereken neyse bunu birlikte yapacağız. Eğer anneler günüyse senin annene çiçek alıyorsak benim annemin mezarını ziyaret edeceğiz. Yani hep bu şekilde bir muhabbetle bunu tamamen düzelttik. Çok şükür Burak'la aramızda bu uzamadan yani. Eğer benim yanımda annene sarılmaktan çekinirsen, benim yanımda annenle muhabbet etmekten çekinirsen, bana bir anne konusu açmayı çekinirsen ben bunu atlatamam, sadece baskılarım dedim. Yani bu konunun açılmaması, üzülüyorum diye, ağlıyorum diye atıyorum ki bana annemden bahsedilmemesi, bu sadece bunu bastırır. Yani halı altına atmamı sağlar ve daha sonradan çok büyük bir şekilde patlamalarla ortaya çıkar. O yüzden her zaman konuşacağız dedim. Ben sana anlatacağım, sen de bana aynı şekilde. Bak ben rüyamda bunu gördüm. İşte böyle yapıyorduk, eski günlerimizi hatırlayacağız, annemle ilgili konuşacağım. Ve o yüzden Kendime söz verdiğim noktalardan biri de buydu. Hiçbir zaman içime atıp bastırmayacağım. O an ne düşünüyorsam, aklıma bir anda ağlamak geldiyse anlatarak ağlayabilirim. İşte ne gerekiyorsa yani. Bu şekilde söz vererek hiçbir zaman içime atmayıp, baskılamayıp her zaman yaşatacak şekilde muhabbet, her zaman yaşatacak şekilde bunu işte sevdiklerime, eşime, babama, kardeşime anlatarak bu şekilde bir hayat sürmeyi tercih ettim ve şu anda da bu yüzden güçlü ve mutlu olduğumu düşünüyorum. Evet, bu konu bu şekilde ve şimdi diğer bir konumuza gelecek olursak da mesleğimle evim arasındaki bu ilişkiyi nasıl düzenliyorum? Çalışan bir kadın olarak özellikle çalışanların en çok merak ettiği soru bu. Aynı zamanda bunun içerisine YouTube'u nasıl katıyorum? Bunu da çok merak ediyorsunuz. Ve bundan bahsetmek istiyorum. Bu konuyu şöyle söylemek istiyorum aslında. Benim hali hazırda bir mesleğim var. Yani ben hemşireyim ve bu mesleği çok severek yapıyorum. Küçüklükten beri olmak istediğim meslek İngilizce öğretmenliğiydi. Ama önü açık olacak şekilde sağlık alanında yönelmeyi her zaman istiyordum. Daha sonra hemşireliği seçtikten sonra ise bu mesleği sevmem aslında birazcık çalışmaya başlamamla oldu. Gerçekten sevmezsem yapabileceğim bir meslek olmadığını fark ettim. Çünkü ömür boyu bu mesleği yapacağım ve ömür boyu aynı şeyler benim etrafımda dönecek. Ve ben çalıştıkça, insanların hayatlarına dokundukça, farklı hayatlar gördükçe, bunlarla birlikte bu mesleği iyice sevip mesleğime çok sıkı sarılmaya başladım ve 2 yıldır da çok şükür severek hemşirelik mesleğimi sürdürüyorum. Bu benim için bir iş. Bu bir yana. Ve şu anda uğraştığım işse YouTube, Instagram, bunlar ise benim için hobi. Her zaman da bu böyle olacak. Mesleğim bir yana olduğu için YouTube ve Instagram'ı ne zaman ki kendimi nasıl rahat hissediyorsam o şekilde olmalı diye düşünerekten yola çıktım. Öncelikle haftada bir video, 2 haftada bir video attığım zamanlar vardı. Daha sonra haftada 2 videoya çıkardım. Ve şu anda da haftada 3 videoyu çok rahat bir şekilde yetiştirip, editleyip aynı zamanda evimin işini aksatmadan çekebiliyorum. Eğer ki bu işlerimin karıştığını düşünürsem, yani yoğunluğumun arttığını düşünürsem haftada 2 videoya zaten düşürürüm. Yani dediğim gibi bu benim için tamamen hobi amaçlı ve mesleğimden çok farklı bir yer. O yüzden ki sizler sorduğunuzda hani mesleğinle ilgili video gelecek mi? Onunla ilgili bir şey çekecek misin? İşte tarzında sorularına her zaman cevabım hayır. Çünkü burası benim için kafamı dağıttığım, kendimi motive ettiğim bir meditasyon yöntemim olan ayrı bir mecra. Ben burada kafamı dağıtıyorum. Farklı insanlarla sohbet ediyorum. Farklı insanlara kendimi açıyorum sizlere yani. Bakın şu anda konuşurken kafamda farklı hiçbir şey yok mesela. Sadece buraya odaklanıyorum gibi. O yüzden mesleğim ayrı ve bu YouTube, Instagram işi benim için tamamen ayrı. Bir tanesi hobi, bir tanesi gerçekten mesleğim. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunun yanında da ev işlerine nasıl yetişiyorum derseniz, biliyorsunuz zaten temizliğe Sevinç ablam geliyor ve 15 günde bir sağ olsun camlarıma varana kadar evimi temizliyor.
Böyle olunca onun dışında bana çok fazla yük kalmıyor. Günlük olarak süpürme, silme ve temizleme işleri kalıyor. Bu da zaten beni çok yormayacak işler. Nöbet usulü çalıştığım için acil serviste nöbetimden sonraki 2 gün zaten evde oluyorum ve o zamanlarda evimi temizleyip yemeklerimi hazırlamaya gayet yeterli vakti buluyorum. Ve bu beni yormuyor dediğim gibi. Dağıttığım için bu bana ekstra bir mutluluk veriyor. Ve şimdi gelelim kendimi nasıl motive ettiğime. Kendimi motive edebilmek için belli başlı gerçekten yaptığım şeyler var ve bunların hepsini bu ajandama listeledim. Şimdi bunların doğrultusunda sizlere neler yaptığımı güzel bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Öncelikli olarak gerçekten her sabah uyandığınızda bu camı açmak olabilir, perdenizi açtığınızda, camı açtığınızda ya da yataktan uyandığınızda olabilir. Ben her zaman zaten biliyorsunuz kapalı balkonuma çıkarım. Oranın camını açarım, dışarıda derin bir nefes alırım ve size video açılışı yaparım. <laughs> Bu aşamaya geçmeden önce de gerçekten elimde olan her şeye şükrederim. Her sabah yaparım bunu ama. Bunu bir kitapta okumuştum. Bir kişisel gelişim kitabında. İnsanların uzun yaşama sırlarının içerisinde böyle bir nokta var. Her sabah şükrederek uyanmak. Çok fazla şeye sahibim. Çok mutlu bir yuvam var. Beni çok seven bir ailem var. Yediklerimiz binlerce nimete şükürler olsun. Bunlara ulaşamayan çok fazla insan var. Dışarıda uyuyan insanlar var. Sıcacık bir yatağım, sıcacık bir yuvam var. Yani hep bir şükür ederek güne başlamak. Bu benim için beni motive eden ve en başlıca kriter bu diyebilirim. Yıllardır bunu her sabah mutlaka yaparım. Daha sonra motive olabilmek için yaptığım diğer bir şey ise evimde beni motive edecek objeler bulundurmak. Mesela bu benim için magnetler. Sizler için farklı bir şey olabilir. Gezdiğiniz yerlerden veya hayallerinizde sizi ulaştıracak hayal ettiğiniz şeyler olabilir. Yaptığınız ufacık bir resim, yazdığınız ufacık bir yazı olabilir. Evinizde bulundurduğunuz, sizi motive edecek ve dediğim gibi hayallerinize ulaştıracak şeylerden objeler bulundurmak. Onları görmek sizi daha motive edecek. Mesela bizim gezdiğimiz yerlerden biriktirdiğimiz o magnetleri buzdolabında gözükmesi, her ne kadar çoğu insan çizileceğini ve hani doğru bulmadığını söylese de ben onları orada görmek beni motive ettiği için ve mutlu ettiği için onları orada bulundurmaktan zevk alıyorum ve mutluluk duyuyorum gerçekten. Orada gezdiğimiz yerleri gördükçe o anlara gidiyorum, mutlu düşüncelere dalıyorum. Bana kötü enerji verecek, orada atıyorum ki bir tartışma yaşadıysak onu orada tutmam. Yani bu gezdiğimiz yer olsa da, sevdiğim, hayal ettiğim bir şey olsa da bana kötü bir şey hatırlatacaksa onu oradan direkt kaldırırım. Bunun yanında seyahatten topladığım anahtarlıklarım var. İşte belli başlı aldığım şeyler vardır. Bileklikler, anahtarlıklar, magnetler. Bunları kullanmak dediğim gibi tamamen beni motive eden şeylerden bir tanesi, deneyebilirsiniz. Daha sonra çevremde bana model olabilecek insanları bulmak. Bu eşim olabilir, babam olabilir, kayınvalidem olabilir. Yani Bana iyi gelecek ya da sizlerden biri olabilir. Bana yazılan yazılar doğrultusunda. Bana iyi gelebilecek, içimi açabilecek insanların olması ve beni doğru yönlendiren insanların olması. Bu konuda eşimden yana çok şanslıyım gerçekten. Çünkü Burak beni her zaman destekler ve göremediğim tüm yanlışları gerçekten gün yüzüne çıkarır. Görmek istemediklerimi yine gösterir. O yüzden çok rahat bir şekilde her şeyimi gerçekten ona danışırım. Tıpkı bir arkadaş gibi ona her şeyimi anlatır ve onun gücünü her zaman örnek alırım. Böyle söyleyebilirim. Bu sadece çevrenizden biri olmak zorunda değil. Sevdiğiniz bir yazar olabilir, işte oyuncu olabilir. Onları kendinize örnek alıp onları kendinize örnek alıp idol olarak belirleyebilirsiniz. Daha sonra yaptığım bir diğer şey de, bunu aslında sıklıkla videolarımda sizlere söylüyorum. Kendimi motive etmek için yaptığım şeylerden bir tanesi de kendimi ödüllendirmek. Bunu size daha önce de söylemiştim. Atandığımdan beri 2 yıldır her ay mutlaka kendimi ödüllendiririm. Şöyle söyleyeyim, bu evinize aldığınız ya da eşinizle ortak kullanacağınız bir şey değil. Bu tamamen sizi motive edebilmek adına, daha iyi, daha sıkı sarılabilmek adına harçlığınızdan ayırdığınız para da olabilir. Yani bu sadece meslekle ilgili değil. Kendi biriktirdiğiniz o paradan kendinize bir şeyler alabilmek. Sadece kendinize ait bir şey. Özendiğiniz ufacık bir ruj olabilir, ufacık bir takı olabilir. Yani ya da çok büyük bir şey de olabilir. Biriktirdiğiniz, ayırdığınız bir paradan kendinize aylık, yani belli zaman aralıklarla kendinizi ödüllendirmek. Bu gerçekten, bu benim annemin bana her zaman tavsiyesiydi. Ne olursa olsun her ay kendini mutlaka ödüllendir. Ve bunu ben sürekli uyguluyorum. Asla fuzuliye kaçmayacak şekilde, ihtiyaçlarımın dışına çıkmayacak şekilde gerçekten ihtiyacım olduğunu ve gerçekten istediğim bir şeyi bir dahaki ay onu alabilmek adına beklediğim mesela çok olmuştur. Bu şekilde. Kriz anlarının, depresyon ataklarının önüne geçebilmek için korkularınızın üzerine gitmeyin. Tıpkı benim başta anlattığım gibi. Ve sevdikleriniz de eğer ki böyle bir durumdaysa sevdiklerinize de bunu anlatın ki onlar da zaten size olabildiğince herkese destek olmaya çalışacaktır, emin olun. Çünkü insanın gerçekten kendini delirtmesi, panik atak yapması, bunların hepsi kendi elinde. Bunu resmen gözümün önünde yaşadım ve kendim yaşamış biri olarak bunları sizlere çok net bir şekilde anlatabiliyorum. Korkularımızın üzerine gitmemek için de bunu yazarak anlatabiliriz, biriyle paylaşabiliriz. Kendimize yetebiliyorsak kendimiz yapabiliriz. Ama yapamıyorsak dediğim gibi mutlaka birine içimizi dökebiliriz. Bu şekilde başka bir şey düşünmekten kendimizi alıkoyabiliriz yani bu şekilde. Farklı hobilere ve farklı şeylere yönelebiliriz. Bunun dışında yaptığım bir kendimi motive etme yöntemi ise her zaman kendime bir meditasyon yöntemi bulmak. Bu ne olursa. Aklınıza ilk yoga gelmiş olabilir. Yoga olabilir, spor olabilir, yazmak olabilir, çizmek olabilir, biriyle sohbet etmek olabilir, biriyle alışverişe çıkmak olabilir, tek başına da olabilir.
Tek başına kulaklıklarını takıp boylu boyunca bir yol boyunca yürümek olabilir. Kendinizi gerçekten meditasyon dediğimiz şey kendinizi motive edebilecek bir şeyler bulmaktır zaten. Bana iyi gelen şeyleri yapmaktır. Ve ben yazmayı tercih ediyorum her zaman. İçimi dolduracak düşünceler varsa onları ya kağıda ya telefonuma döker ve rahatlarım tamamen. Şu anda da bunu yaptığım en güzel yöntem, meditasyon yöntemim sizlersiniz. Şu anda mesela bunları anlatmak, bunları konuşmak bana çok güzel bir enerji veriyor gerçekten. Aynı şekilde bana yazan, mesaj atan kişilere dönebildiklerime dönmek, onların merak ettiklerini cevaplamak, bunlar da benim için tamamen meditasyon yöntemi. Kendinize iyi gelecek şeyleri bulmak, yani tamamen olay bu. Acılarınızı, hüzünlerinizi bastırmak değil bu asla ama hayatın akışına kendinizi kaptırıp ve hayatı bir şekilde yaşamak oluyor artık bu. Ve sadece bu şekilde de değil, ruhsal olarak da bir şeyler yapılabilir. Yani mesela dua etmek. Eğer kendinizi ne iyi hissettiriyorsa onu yapmak her zaman en güzelidir. Şu anda mesela benim annemle aramdaki en büyük bağın dua olduğuna inanıyorum ve her sabah uyandığımda, yatmadan, işte yani ne zaman kendimi kötü hissedecek olursam ya da ne zaman aklıma geldi her anda ediyorum ve bu şekilde aramızdaki bağın güzel olduğuna ve içimi bir şekilde rahatlatıyorum. Tamamen ne yaşadığınızla ilgili, iyi kötü, neyin size iyi gelebileceğini düşünüyorsanız ve kendinizi nasıl farklı yöne çekebileceğinizi düşünüyorsanız bu şekilde meditasyon yöntemleri kendinize seçebilirsiniz. Yani bu tamamen kendinizi iyi hissettirecek şeyler yapmak. Resim yapabilirsiniz, müzikle ilgilenebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Yani her şey. Bu tamamen sizin elinizde. Evet, bu şekilde. Yani dediğim gibi bu kadar enerjik olmamın, motive olmamın sebebi gerçekten tüm anlattığım bu saydığımız şeyler aslında. Bunları ben düzenli olarak uygulamaya çalışıyorum ama bunların yanında da tabii ki çevrenizdeki insanlar, özellikle de evliyseniz eşinizin önemi gerçekten çok büyük ya da çevrenizdeki arkadaşlar olabilir. Bu da beni ayakta tutan en büyük şeylerden birisi ailem, birisi de eşim oldu gerçekten. Benim güçlü kalmamın en büyük yanı bu. Ama şunu söyleyebilirim ki bu YouTube, Instagram, yani bu mecradan sonra benim hayatım tamamen değişti. Yani gerçekten %70 daha mutlu oldum diyebilirim. Çünkü bana çok iyi geldi. Sizler çok iyi geldiniz. Okuduğum yorumlar bana çok iyi geldi. Anneme dua eden insanların bile olduğunu okumak gerçekten çok iyi geldi. O yüzden bu alan benim için her zaman hobi olarak, sizler her zaman benim arkadaşım olarak kalmaya devam edeceksiniz. Ve ben yine merak ettiğiniz tüm soruları ara ara bu şekilde sohbet havasında sizlerle konuşarak paylaşmak istiyorum.
Umarım beğenmiş olduğunuz ve keyifle izlemiş olduğunuz bir video olmuştur. Uzun oldu diye düşünüyorum. Umarım sıkılmadan izleyebilmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Kullandığım ajandanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de benim gibi planlı yaşamayı seviyorsanız, hayatınızı bu şekilde yazarak anlatmayı seviyorsanız o zaman aşağıdaki linkten dediğim gibi ajandamı bulabilirsiniz. Bu şekilde beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan sizlerle çok fazla sohbet ediyoruz. Neredeyse Instagram ailemin yarısını tanıyorum, öyle söyleyeyim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.